Evet arkadaşlar. Soslu dürüm. Kendim dürdüm. Dedim malzemeyi az koyuyorlar, kendim yapayım. Arpacık soğanımız. Ama biz buna cücük soğan diyoruz. Bugünkü konum zorbalıklar. İnsanın hayatının her yerinde zorba insanlar var. Doğru da yapsanız zorbalık görüyorsunuz. Hata yapsanız zorbalık görmeniz normal ama doğru da yapınca zorbalık görünmez. Kanalı olan e, bir YouTuber var. Benim sevdiğim birisi. İsmini de söyleyebilirim. Çekinmiyorum. Şilan diye. O da mukbang yapıyor. Ben sohbetini falan da çok severim. Geçenlerde müşterimle konuşuyoruz işte böyle Şilan'la, o da izliyormuş. Ay ne kadar özgüvenli falan dedik. Nazar mı ettik, ne oldu? Kızcağız kilosundan falan memnundu gayet. Kilo vermeye karar vermiş. Camiada tek şişman ben kalacağım galiba. Çok aşağılıkça, evet az mı söyledim? Neyse. Yorumlar okudum sayfasında. Kilolu olduğu için yaşamda yeri olmadığına da kadar ciddi anlamda aşağılıkça yorumlar yazmışlar. Şunu bir ayarlayamadım ya. Hı.
Bir dakika. Bu niye yamuk oldu? Benim anlamadım. Cinsel tercihini değiştirir, toplumda yeri vardır. İnsanları dolandırırlar, toplumda yeri vardır. Ama hasta çocuğu olan bir insan çocuğunu gezdiremiyor. Toplumda ne derler? Daha yeni gezdiriyorlar. Ben bunu duyduğumda çok üzülmüştüm. Bize çok tuhaf bakıyorlar dediklerinde çok üzücü bir şey. Ama şişmansa toplumda yerin yok. Niye? Ergenlik döneminde sırf aldığım kilolar nedeniyle Allah esirgesin kanser olmayı bile planlı, yani olup da zayıflayacağımı bilsem amin diye peşine dolanacaktım, biliyor musunuz? Çünkü sizi her gün gören insanlar bile sen yine mi kilo aldın? Her gün görüyorsun. Nasıl yapıyorsun da böyle kilo alıyorsun? Sence? O yüzden ben kolay kolay bir insana kilo ver demem. Kendi bilmiyorsa yapacak bir şey yok. Bana sorar kilolu muyum diye. Yani. Ama özellikle gidip de bir şişt, bir bakar mısın? Sen ne kadar şişmansın demem. Bugün yolda giderken bu konu hakkında çevrildiğim oldu, biliyor musunuz? Yaşlı, Hulusi Kentmen kılıklı bozması bir adam. Beni görüyormuş demek ki. Sen son zamanlarda kilo mu aldın? Ha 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 diyerek bir güldü. Niye uğradığımı şaşırdım. Ne desem ki? Hani tanımıyorum, etmiyorum, insanlarda kırma gibi davranışlarım yok. Şimdi olsa ağzına tükürürüm de. Sana ne? Yani sana ne? Sen beni mi inceliyorsun derdim. altı ay önce dolmuşuyla kavga ettim. Anlatmıştım belki.
Taksiye bin o zaman demişti bana. Ben de Allah nasip kısmet etti, borç harç elektrikli bisiklet aldım. Neyse onunla bir misafirliğe gittim. Sokaktan tam geçiyordum evime giderken. Çocuğun biri dedi ki, ne dedi? Ay bisiklete mi binmişti? Tuhaf bir şey söyledi. Sana yakışmamış mı dedi. Bir şey söyledi. Bir şeyler daha söyledi. İneceydim, çocuğu döveceydim neredeyse. O derecelik oldum. Dedim Allah sana benim kilomdan daha fazlasını versin. Çocuk ya. Terbiyesiz. Aile terbiyesi nasıl bir almamış. Tanımadığı insana bir de siz benim neden yediğimi bilmiyorsunuz ki. Ben duygusal yiyici bir insanım. Ben bir başkasının hayatıyla ilgili bile acıklı bir şey anlatsa gidip yiyen, yemek yiyen bir insanım. Yani bende mutluluk hormonu çikolatayla değil, yemek yiyerek salgılanıyor. İşte çocuğu dövsen diyecek ki çocuk dövdü. Şiddete karşıyım ama yani ne kadar sinirlendiğimi anlayın diye. İnanmıyorum ya vallahi. Yani böyle o kadar kötü bir yetiştirilme tarzı var ki tanımadığın insana kilosu hakkında bir şey söyleme yetkisini sana kim veriyor? Çocuktur. Hayır, öyle bir şey yok. Bazı saldırgan yorumlar oluyor. Ben ya da başka insanların e, videoların yorumlarının altına bakıyorum. Adamlar doğru bir şey yapıyor da kimseye hakaret etmemiş, kimsenin inancına, e, kilosuna, cinsel tercihine karışmamış. Normal bilimsel yorum yapıyorlar. Adamın sakalını eleştiriyor. Adamın bıyığını eleştiriyor. Kadının saç rengini eleştiriyor. Sana ne? <laughs> Adam işini yapıyor, sana ne? Hani nerenle dinliyorsun? Ya da izlerken farklı bir fantezin mi var? Bir de şey gıcık oluyorum. İşte şöyle yapmazsan artık senin kanalını izlemeyeceğim. Kapı nerede kız? Ha şurada bir yerde. Ben tamamen bunları hobi amaçlı yapıyorum. Kimse de beni bu şekilde zorlayamaz arkadaşlar. İzleme. Ha sen olmuşsun, ha olmamışsın. Çok güzel yorum yapan insanlar var.
Çok teşekkür ederim. Ben nasıl karakterde bir insanım? Aşırı derecede övünmeyi seven bir insan değilim. Çünkü kendimin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ya da ne olmadığımı. Öğrenmekte olduğum duygularım da var. Ama hayatım boyunca hani tabii ki işe yeni başladığım için insanların eleştirilerini dinliyorum. Hani diyorum ki hem şöyle olsa abla daha iyi olur. İşte arkana siyah fon koy, işte şöyle yap, böyle yap. Yok hiç konuşma, yok iyice ağzını göster, yok ağzın. Sapıkça yorumlara kadar var. Yok artık böyle yapacaksan ben gidiyorum. Güle güle. Ben kesin ve netim. Hı, ben gitme derim. Kal. Belki bir faydam olur. Tek bir cümle bile belki faydam olur. Ama beni tehdit edecek. İşte artık böyle yapacaksan ben yokum, giderim başka kanal izlerim. İzle. Benim öyle dengesiz müşterilerim de vardı. Her seferinde diyorum ki bir hafta öncesinden ararsanız randevu bulabilirsiniz. Ben bunu dememişim gibi. E yarım saat sonra gelsem alabilir misin? Alamam. Ne yani? Şimdi başka yere mi gideyim? Bizim arkadaşlar yardımcı olsun. Alıyorsan al, almıyorsan ben başka yere giderim. Şimdi yok yani. Hiç yok yani. Yok maalesef. Olsa niye yardımcı olmayayım? İyi o zaman. Ben o zaman başka kuaföre gidiyorum. E bizim arkadaşlar alsın. Yok. Nasıl istersen. Gözümün ışığı olsa, çok sevdiğim insan olsa ben o insana karşı soğuyorum. Beni tehdit ediyor çünkü. Sen kimsin? O yüzden cebime beş kuruş inmemiş, reklamlarım açık olmayan YouTube için de aynı şeyi söyleyecek olursam kimsenin nazını niyazını çekemem. Çünkü beni kimse doğurmamış. Buradakilerden biri hiç kimse doğurmamış. Çok saygıdeğer insanları tenzih ederim. Yani e, o kadar kibar ve naif yorumlar yapanlar, ponçik takipçilerini tenzih ederim. Ama diğerleri ana baba terbiyesi almamış, ailevi problemlerini benim aşağıdaki yorumlara yansıtan şahıslar. Arkadaşlar kapı orada. Zaten abone bile değilsiniz. Hani güle güle. Abone de olmayın zaten, o tarz insanlar da abone olmasın. Neyse sinirlendirdiler beni. Neyse Şilan'ı savunayım dedim. İki tane geri zekalı Ban- benim kanalımı falan takip etmiş. İşte bana hakaretler falan. Ne baninalığım kaldı ne şeyim kaldı. En son dedim ki ailevi sorunlarınızı var ki demek ki hani böyle herkes saldırıyorsunuz. Ailesi zaten düzgün yetiştirmiş insanlar çok güzel yorum yapıyor. Mesela Mary Polat ya da diğer isimleri şu an aklıma gelmeyenler. Diğerleri enerji vampirleri. Bunlar iyiler enerji veriyor, kötüler enerji yemiyor. O yüzden hayatınızda böyle şeyler olacak arkadaşlar. Kaynananız olur, eşiniz olur, ananız bile enerji vampiri olabilir. Aldırış etmeyin, hiçbir şey beğenmeyebilirler. Bak mesela benim annem. Ne yaparsan yap beğenmez. Hiçbir şeyini beğenmez. Sen ondan daha dört dörtlük yaparsın. Annem beğenmez. Anne bir şey de bir gün dedim öv. Annem ne dedi? E ben, el, ben öveceğim, el övsün. İnsan annesinden de otuz bir yaşındayım ama takdir görmeyi bekliyor. Takdir görmeyince de sıkıntı. Ben mesela övüm, annemi övmek için şey derim. İşte benim köpeğim var ya Firik. Senin yaptığın pilavı çok beğeniyor, çok seviyor. Halbuki benimkini de yiyor ama ondan sonra annem hani mutlu olsun, şımarsın, şımartayım diye öyle yaparım. Ama annem her fırsatta sen zaten iyi yemek yapamıyorsun. Sen zaten şunu yapamıyorsun. Sen zaten temizlikte şöylesin. Sen zaten böylesin. Yani düşünsenize şah pilavı yapmışım. Şah pilavı. Ben kestane sevmem, o yüzden güzel değil. Yani sadece kestane olduğu için mi? Firik. Allah cahil insanların şerrinden korusun. Evet, bazen annemin de enerji vampirlerinden olduğunu düşünüyorum.
Bir şey alırım mesela. Ki annemi harçlıksız bırakmıyorum. Hani parasını veriyorum. Hatta e, kendime azıcık harçlık alıyorum. Çoğu maaşımı anneme veriyordum bir dönem. Sonuçta çalışıyorsun. Farklı kıyafetler giymen gerekiyor. İnsan içerisine çıkıyorsun. Annem hı, daha dolapta giymediklerin var. Şşt, bana bak. Daha dolapta giymediklerim var diyor. Oturur musun annem? Oturur musun? Geç şuraya. Ondan sonra daha dolapta giymediklerin var. Daha yok. Ne gerek vardı aldın. Anneme söylediğim en büyük yalanlardan biri ne biliyor musunuz? Mesela bir şey otuz liraya aldıysam şeyi diyorum. on liraya aldım diyorum. Ya da on beş lira yarı fiyatını söylüyordum. Çok pahalı. Anne bunun fiyatı olur mu? Bu uygun bile. Bu, buna bu kadar para mı verilir? Desem ki otuz liraya almışım bunu. Annem beni lime lime eder. Annemle babamın tabii ki farklı özellikleri ve yönleri var. Ne gibi? Mesela annem bir şey alırken pazarlık yapar. Babam bir şey alırken pazarlık yapmaz. Ben de ortasıyım. Ederi ne kadar olur? Pazarlık yapılacak bir şeyse. Hani beni yorma. Dibine kadar pazarlık yapmayacağım ama olur ne kadar. İşime gelmezse almayacağım modundayım. Annem tutumludur, babamın babam daha şeydir, dağıtır. Hele yalakalık yaparsan baya. Yalnız anne tarafım da zengindir ha. Tabii onlara sorsa orta halde işte çok şükür. Baba tarafım da bugün bulmuş bugün yemiş. Eğer ana tarafım gibi böyle sıksalarmış iki katı ya da beş katı zengin olurlarmış. Vallahi.
Bir de beni yemek yerken eleştiren insanlar var. Ben bunları şov amaçlı da yapıyorum. Öyle bulduğum için de öyle yapıyorum. Ama ay şöyle yapmalısın. Eldiven kullanıp yemelisin. Şöyle yapmalısın. Hani peçeten, hani şuyun, hani buyun. Öyle ağzına tepilir mi? Öyle yoğun yenir mi? Sana ne? Gerçekten bak hatırlatıcı sana ne yani? Niye taviz verdin diye de kendime de kızıyorum. Ama inşallah bundan sonrasında onlar beni ilgilendirmiyor. Soğan da yerim. Ağzını doldururum sana ne? Çoğunuz gakguk demeden ben erken aylarımda konuşmayı öğrendim. Çankaya gibi bir merkezde oturdum ve doğum annem beni orada doğurdu. Çok kişi he falan hı derken ya da ana avrat küfrederken ben evet ya da hayır diyerek bir şeylere e, daha efendice cevap vererek yetiştim, büyüdüm. O yüzden kültürümü ve terbiyemi sorgulamadan önce bir kendinize bakın. Karşınızda eleştirdiğiniz insan ne kadar araştırmacı, e, karakteri nasıl demeden eleştirme yapmayın arkadaşlar. Pişman olursunuz. Ha eskisi gibi çok tartışmalara falan girmiyorum ama e, yorumların hepsini görüyorum. Onu söyleyeyim. Birçok yorum okuyorum. Ama enerjimi düşürmeyeyim diye olumsuz yorumları falan gördüğüm zaman cevap vermek istemiyorum. Zaten yeterince müşterilerle uğraşıyorum.
Ama onlarla para alıyorum. Alışverişimiz var. Buradaki zaten gelirim. Allah nasip kısmet ederse hedeflerim var. Yardım planlarım var. <clears throat> Onlar için olacak. Ama daha YouTube pin göndermediği için bu konuda sıkıntı yaşıyorum. O yüzden kazanmadığım bir paranın da niyetini güdemem. Çünkü hala benden gidiyor. Ses tonum biraz daha kötü ama <clears throat> bu iyileşmiş halim. Ciddi bir şekilde üşütmüşüm. Camlar da açık. Çok şükür iyiyim ama. Bunu görmediniz. Şöyle yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.